Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sihirli kutu açılışı yapıyoruz.
Evet.
Hemen sihirli kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşımıza vereceğiz. Açalım, yırtalım. Yırtamıyorum. Yırttım. Al. Sen şuraya koy. Bu senin olsun.
Böyle mavi kaplı.
Ben de hemen bunu alayım. Bakın arkadaşlar böyle. Hemen açıyoruz. İlk kim açsın?
Sen aç.
Tamam. Hemen açıyoruz. Bakın çıkarttık. Yırtalım. Bir şey çıkıyor. Aa, şey çıktı. Dönen. Bir de sakız çıkıyor arkadaşlar. Buna sakız tadım testini yapacağız arkadaşlar. Ben koyuyorum.
Şimdi ben açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar.
Bir tane sakız çıktı. Tiny Mini diye. Bir tane de dinozor çıktı şöyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sakız tadım testi yapacağız arkadaşlar. Açıyoruz.
Açıyoruz. Böyle bir dövme gibi bir şey çıktı.
Evet arkadaşlar, bu dövmeyi deneyeceğiz hemen. Çıktı. Bana böyle kalp çıktı herhalde. Bir şey çıktı. Kalp, bir de çok değişik bir şey çıktı. Kan lekesi gibi. Hemen elimin ortasına deniyorum. Şöyle. Yapışmıyor arkadaşlar. Pardon arkadaşlar.
Yapıştırdım şimdi arkadaşlar.
Yapışmıyor bu. Arkadaşlar bu bozuk herhalde. Zaten buna eksi puan vereceğim ben. Bir şey olmuyor arkadaşlar.
Çekiyoruz arkadaşlar şimdi bunu. Birazcığı çıktı.
Ben yapamadım ama.
Böyle çıktı. Şimdi gidecek mi ona bakacağız. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyormuş. Şimdi sakızın tadına bakacağız.
Arkadaşlar sakızın tadına bakıyoruz. Bakalım. Ben bununla ümidim var gibi geliyor. Çünkü sarı falan arkadaşlar. Ben bunu beğeniyorum. Böyle genellikle buradan çıkan sakızları. Şimdi tadıyorum.
Arkadaşlar Almanya'dan bir tane abur cubur vardı. Abur cubur tadına benziyor. <laughs> Ona benziyor arkadaşlar.
Tadı çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben puan vereceğim. 10 üzerinden 5,5, 6,5 falan işte. Puanımı veriyorum işte. Puanım 6,5. Böyle bir dinozor çıktı.
Arkadaşlar ben buna bana çıktığı için bu. Ben beğendim bunu. Stres atabildiğimiz için arkadaşlar ben bunu beğendim. Ve Almanya sakızı olduğu için <laughs> ayrı bir beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Alman sakızı başka oluyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı merak etmeyin.
Görüşürüz.
Ondan önce puan veriyorum arkadaşlar. Ben de buna evet, Alman sakızı da olduğu için <laughs> ben buna toplam 9,5 veriyorum arkadaşlar. 9,5 böyle.
Dinozor çıktı böyle.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.